Cennet ayetlerinde geçen gılman ve vildan kimlerdir?
Gılman ve vildan aslında gılman bıyığı henüz terlemiş genç manasına geliyor. Vildan da çocuk, yani çocuklar manasına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de ahiretle ilgili olarak, cennet hayatıyla ilgili olarak cennetliklerin etrafında çocukların, hizmetçilerin, gılmanların bulunacağı, vildanların ve gılmanların bulunacağı ifade ediliyor. Tabii bu konudaki bilgiler dikkate alınmak suretiyle ancak gılman şudur, vildan şudur denilebilir. Kur'an-ı Kerim'de verilen bilgiler bu konuda çok değil. Ancak dünya hayatında insanlar, refah içerisinde yaşayan insanlar özellikle ne yapar? Hizmetçi kullanır. Hizmetçiler tabii güçlü kuvvetli olması icap eder. Eğer yaşlanırsa ne olur? Hizmet yapamaz hale gelir. Dolayısıyla ahirette, cennette insanlar hem cennet ehli genç olacak, 33 yaşında olacağı ifade ediliyor hadislerde efendim. Hem de hizmetçilerinin genç olacağı beyan ediliyor. Yani insanlar refah içerisinde bir hayat süreceklerine göre ahirette en büyük konforu, en lüks hayatı, en konforlu hayatı yaşayacaklarına göre, ki cennet böyle bir yer olarak tasvir ediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Bu konforun içerisinde yer alacak olan hususlardan bir tanesi de hizmetçiler olmalıdır. Niye? Çünkü insan orada yaşayacak, efendim hayatını sürdürecek, yiyecek, içecek. Tabii dünya hayatındaki gibi değil bunlar. Beslenme ahirette farklı. İşte insan yiyeceği gıdaları efendim herhangi bir dışkıya dönüşmeden insan vücudunda eriyecektir, kaybolacaktır. Dolayısıyla beslenme söz konusu olunca orada hizmetçiye de ihtiyaç olabilir. Bu nedenle Allah Teala bir konfor unsuru olarak vildan ve gılman kelimelerini, hizmetçilerini insana lütfettiğini beyan ediyor. Yani erkeklere erkek hizmetçi, kadınlara efendim kadın hizmetçi olabilir. Yani bu zor bir şey değildir Allah Teala'nın kudreti açısından bakıldığı zaman. Yani meseleyi tamamen konfor olarak değerlendirmek lazım. Yani konforlu bir hayatta insanın hizmetçiye nasıl ihtiyacı varsa bu dünyada, ahirette de o konforun devam edeceği manasında bir mesaj olarak alınabilir.